Hepinize arkadaşlar Mr. dizcraft'ta bölümlerimizi aksatmadan devam ediyoruz. 19. bölüm eğer ya da 19 ya da 20. bölümlerdeyiz. Arkadaşlar ilk önce size çok bir değişiklik oldu. Ne oldu? İşe Süleyman abinin bana gönderdiği korumalardan birini aldım. Birini değil daha üçünü aldım. İkisi burada, biri de içeride. Süleyman abinin yeğeni içeride çıktı arkadaşlar. Onu bilin. Bir de bu evi mühürlettirdim kendim çünkü evimizi taşındık, ikinci mertebe biziz arkadaşlar. Burayı da muhtarımız böyle bir koruma aldı kendisinden ki çok şey yapıyorsun. Benim adımdan koydurdu buraya yani. Arkadaşlar içeride hemen göstereyim, hiçbir şey kalmadı zaten. Buraya yazmışım abi. Bu ben yazdım, korkmayın buraya. Başkomiser taşındı, bay bay diyor. Bunların hepsini ben yazdım. Hemen eve giriş yapayım buradan. Artık buradan giriş yapıyoruz arkadaşlar. Aa, örs yadımdan çıktı lan. Örsü almak yadımdan çıkmıştı. Ben de diyorum ne yok, öyle bir şey demiyordum. Ben şaka yapıyorum arkadaşlar. Mesela burada hiçbir şey kalmadı. Burada gereksiz kaldı. Bunu alayım ben, bunu apararım. Bunu da alayım. Bunu kalsın ya, bu gerek değil. Bunu alayım, bunu alayım. Çok şey almadım arkadaşlar. Neye çok gerekli bir şey bulmadım ben burada. Bunu alayım. Bunu alayım. Bu yenecek bir şey. Bunu alayım, bunu alayım. Yenecek şeylerin hepsini alıyorum arkadaşlar. Çapayı alayım. Çapa burada kalmayacak. Toprak o kadar da gerek değil. Şunu al, şu 7 alalım. Bir şey olmaz. Şu da. Abi şunlar da al. Şunlar ne bileyim bir şey yaparız ya. Bir şey ararız. Sonra dur, burada da vardı bunlardan. Bildim evet, gördüm daha doğrusu, bildim değil. Aa, bura büyümüş ya. Yok, hepsi büyümemiş. Aşağıda bir şey kaldı mı diye bakalım. Kalmış var da. Diğer çakmak alalım. Sonra boyaları alalım. O kadar ezzetten kastım oğlum ben bu boyaları. Çok aşağı aşağı koyarım ben buraya. Şurada dur lan. Bunları niye almamışız biz? Orada craft'ım var diye ona göre yaygın almamışım. Örsü de alak. Arkadaşlar devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen bir uyuyalım. Dur, bura benim yerim değil. Dur, yanlış yer. Buraya geçelim hemen arkadaşlar. Video tuşu ben birazcık eşyamı üstümü falan düzelttim. Düzeltmedim daha doğrusu. Daha video çekmemişten önce mesela ben bunlara kırılmazlık basmışım mesela buna. Buna da. Buna da. Buna da. Buna ateş falan. Yani bunlar biliyorsunuz abicim ya. Hemen üzerimizi bir boşaltayım şuraya. Ne var ne yok. Her şey ne var. Yok, her şeyi.
Atayım abicim ben buraya. Arkadaşlar şurası nasıl oldu? Bildiğiniz gibi biz başkomiserlik artık. Başkomiser var, hastane var, kale var. Sonra bu balkon benim balkonum arkadaşlar buraya. Zannetmeyin herkes gelebilmez. Üst katta var arkadaşlar. Üst katta o kadar bir şey yok, koymadık daha. Yani bir çöten yok buraya ama birinci mertebede Süleyman abinin kendisi kalıyor ama gitmiyor. Niye evine gitmiyor? Muhtarlık gördüğünüz gibi kendisine zaten eyvallah her şey yapmış. Zaten yaptığımda da hep şey koymuşum ben oraya. Niye gitmiyor abi? Muhtarlığı koruyan biri gerek yani. Şu da bile uyuyor burada geceleri. Bunun ismi Uykucu arkadaşlar. Korkmayın, uykucu bu. İsmi gibi yani. Süleyman abimiz de şey. <clears throat> Selam ceza 64 zümrüt. Bu arkadaşlar bir yaygın ben video dışı başka bir şey yazmak istemişim falan yani bu başkasına ceza bağlıyor. Niye başkasına ceza bağlıyorsun lan? Başkasına ceza veriyor Süleyman abi. <laughs> Arkadaşlar diğer bölüm zaten diğer bölüm yok. Bu bölüm zaten hemen şu an bunu yaptıktan sonra oyunu ceza yapıp XP kasacağız zaten. Örsü nereye koyalım abicim? Örsü böyle yataktan bir uzak yerlere mi dedim? Aa, ben örsü dışarıya koyacağım. Bence koyalım mı? Yok oğlum. Yok yok yok. İçeri normal yer. Abi bu çölleri şey yapacak. Allah tez gelin. Koyuyorum buraya abicim. Bu çölleri zombi yapmak istiyor. Bak bunun fikri var. Gel lan. Oo zırhlar. Bunlarda hiçbir şey yokmuş ama. Abi ben bunları atayım buraya. Sana biliyor musun ne düştü sana şu an? Sana bak bu düştü. Sana bak bu bir de şu düştü. Anladın? Sen daha çok uzaktın. Sen korunmuyordun yani. Hemen arkadaşlar girelim. Susun lan. Susun. Dur. Dur orayı kırmayalım. Buraya kalsın yine elinde. Arkadaşlar biz gördüğünüz böyle bir şey yaptım buraya. Hemen bu ceza yapıp XP kasmaya bakalım abicim ya. 23, 24, 25, 30 level olmayı istiyorum ya ben.
Ben 30 level arzusundayım abi. 30 level aa, bu minikten nefret ediyorum abicim. Bu çok kötü vuruyor ya. Ben daha... Oha lan. 4 XP falan mı çıktı ondan? 4 XP falan mı çıktı? Yanlış hatırlamıyorsam abi. Bir tane lütfen abicim. Dilenci değilim. Onu yeniden bana gösterir misiniz? Abi siz arkadaşlar siz yayın diyorum. Videoyu sardırıp arkaya sardırıp izleyebilirsiniz. Abi de bir sözüm var. Videoyu sardırmadan izleyince her şeyi anlayabilirsiniz. O nerede bu? Yukarıya çıktı. Creeper gelme. Creeper gelme. Gelme gelme. Korkudan öldürdük yani şu an onu. Geber ulan. Ulan. O 23 level oluyoruz. Gel, gel ulan kaleye gel. Neredesin? Gel kaleye ulan. Gel lan kaleye. Abi bir level. Bir seviye lazım arkadaşlar. Bir şey lazım. İsmini unuttum. Level. Ve biz oluyoruz 1 XP gerekli daha doğrusu. 23 level olmamıza. Ne dediydim? 23 level miyiz? 23 leveliz. Acıkmışız ya. Çok kötü. Orada saklanmak istiyordu. Orada saklanmak istiyordu. Onu gördüm. Burada saklanmak istiyordu. Ben kesmeyeyim diye. Oha lan. Sen bana ne kadar vuruyorsun hayvan? Ne kadar vuruyor? <laughs> Seni patlatayım mı? Yok. Patlamayacaktın ama bak ya. Arkadaşlar ben buna mod falan yazmadım. Bunlar suda falan zaten şey oluyorlar. İsmini unuttum. Suda falan patlamıyorlar. Mesela ben burada bunları patlatmayayım. Patlatma, patlatma. Patlatmamaya çalıştım. Çok güzel oldu. Koy buraya abicim. Şunları da koy buraya. Abicim ya. Düştüğümüz hale bak ya. Arkadaşlar ben video dışı çok şey yapmıyorum. Video yapsam da böyle bir şeyler tiktim ben buraya. Ben zaten bu kaleyi yaptığımı size göstermiştim video zaten. Hastaneyle ve bunu yaptığımda siz gördünüz. Hani yanlış hatırlamıyorsam eğer. Hala kırılmazlık falan da varmış burada. 3 tane kırılmazlık var. İyi, birini basarız abi. Oku alayım. Basarız birini. <clears throat> Ama ya bir dakika abicim, bir sabah yapalım. Ben level geçmesini istemiyorum. Ona göre yaratıcı yap abicim, yaratıcı yap. Örs nerede? Örs, örs, örs. Zaten sileceğim. Örs sonra zaten sileceğim. Abi dur, başka şey silme. Dur. Geldim buraya. Bunu koy. Şunu dur, yanlış şey. Bunu. Ah. Örs gidebilirsin artık örs. Örs buraya gerek lazım değil. Dur. Bir tane böyle şöyle koyduk arkadaşlar. <clears throat> Başka bize gerekli olan buna da basardık ya. Gerek lazım değil ya da arkadaşlar. <clears throat> 9 dakikalık bir video olmuş. Bunlar gündüz insana saldırmıyor gibi biliyorum. Saldırıyor ama biz vurduğumuzda. Evet. Hemen abi muhtarlık seçimiyle başlıyoruz arkadaşlar. Burada muhtar ben olarsam eğer dur. Birinci kimin şansını atalım. Birinci abicim bakın. Birinci zümrüt elması çıkartacağım. Abi elmas çıkarsa diğer defeye şans olacak abicim hemen. Yeniden takıyorum. Niye? Çünkü ben bir defa atmıştım abi. Bu defa kimin şansını atalım bilmiyorum. Abi bilmiyorum kimin şansına gitsin. Siz yorumlarda belli edersiniz dur ya da. Bunu benim şansıma atayım. Arka muhtarım. Muhtarım. Demiştim zaten zümrüt kime çıkarsa. Muhtarım muhtarım abicim çıkabilirsin artık buradan. Evet çıkabilirsin abicim. Arkadaşlar yeni muhtar mübarek ola. Süleyman abiniz artık böyle bir muhtar falan yok. Ben muhtarlık yapamasam eğer koyabilirim buraya. Ha bu zam falan bende kalıyor şu an. Arkadaşlar yarın ben kendime şey ödemem gerekli. Dur ya buraya biz bir köylü ticaret yaparız. İyi gider. Abi artık muhtarım ben bu köyde. Muhtar Süleyman abi falan da yok. Artık unutun onları. Muhtar komiser. Komiser de muhtar yani. <laughs> Öyle bir şey. Seni de geberteceğim. Yok gebertmeyeceğim. Sen sağ kal. Abicim arkadaş hemen bir daha muhtar atayalım buraya. Bir daha doğrusu muhtar atamayayım. Benim işimi yapsın yani muhtar olarak. Ben diyeceğim sözler ama ben muhtar yapmıyorum. Muhtarlık yapamıyorum. İsmi neydi? Köylü. Aha. Ben bir köylü atayım abi oraya. Ben muhtar olmayacağım yani. Beğenmedim. Bu çok haritası ya. Bu haritası. Bunu da beğenmedim. Bu çiçi. Seni de beğenmedim. Sen de demek bir şerefsizsin. Sen bir at hırsızsın. Sen de gerek değil. Sen haritacı, haritacı. O eski Süleyman abi var ya işte o gelsin. Abi arkadaşlar Süleyman abi yine muhtar olacak. Bence biz Süleyman abi bulamayacağız burada. Aa Süleyman abi çıktı. Süleyman abi nasılsın? <clears throat> İyisindir. Tamam. Abicim özür diliyorum, seni muhtarlığın elinden aldım. Ben muhtarlığın elinden aldım, yeniden verdim yani. Beni muhtar sayın abicim. Lütfen ya. Abicim bak artık ben burada muhtarım. Bak Süleyman abicim sen öldün, sen hastane yapardık. Yeniden getirdim. Bunlar silmiyorum abi. Şunlar kalsın.
Arkadaşlar ismimiz K. K muhtar. Kazıklanmaya hazır olun. Hayır. Kalsın ya da kazıklayacağım zaten hep. Yani sonra abi sen artık bana 2 zümrüt vereceksin, anladın? Hayır, zümrüt falan vermeyeceksin. Şunları çıkartayım. Oğlum tam sana geliyorlar. Ben buraya yeni borcumu ödüyorum abicim. Senin elinde muhtarlığı aldım. Yeniden ödedim. Taşındım. Taşındım da. Neyse abicim neyse. Sen de artık burada istemiyorsun, anladın? Artık benim senin gibi bir şerefsiz ihtiyacım yok. Böyle diyeyim. Çünkü atırsızsın. Atırsızı. Abi hemen gidelim biz köye falan. Köy diyorum. Tarlaya. Hepsi hazırsa kırayım. Yok, ikisi hazır değil. Ona göre kırmıyorum abicim. Hastaneye uğrayalım. Biz hastaneye kaç gündür uğramıyoruz. Kapıyı kim çaldı ya? Yani affedersiniz ama kapıyı kim çaldı ya? O kadarcık gazete kapıyı yap. Kapıyı çalsınlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle şerefsizlik olabilir mi abicim? Kapıda sen ne görüyorsun? Ne? Kapıda ne görüyorsun? Yani bu yatakları da al çal. Al çal. Yani. Al at buradan böyle. Buradan da iki tane. Şuradan iki tane. Şuradan da iki tane al. Al. Sandık koyuyorum. Al. Ya. Aga ben bu videoyu burada sonlandırayım. Bay bay.